Evet, arkadaki abimiz biraz agresif bir abi. Biraz basıyor ediyor, bir şeyler yapıyor.
A few moments later.
Kardeşim diyerekten sinyal verdi. Evet, bir de bizi geçebileceğini düşündü. Ama geçemedi. Sağlık olsun. Olabilir. Abiye de üzülmüyor değilim. <laughs> Evet, malum gaz parası. Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle beraber yeni aldığım Şahin S'in videosunu çekeceğim. P O V sürüşünü çekeceğim. Umarım kamera açısı güzeldir. Çünkü az önce bir deneme daha yaptım. Aynı yolu tekrardan gidip geldim fakat kamera açısı çok güzel değildi. Bu sebepten dolayı tam net bir video çıkmamış. Hani işte arabayla biraz turlayacağız gün batımına doğru. Bir bakacağız neler var neler yok. Arabanın fiyatından, özelliklerinden vesaire bahsedeceğim. O şekilde bir şeyler yapacağız. Sizin de video öneriniz vesaire varsa sağımıza solumuza bakalım. Ee, bana söyleyebilirsiniz.
Evet, gördüğünüz gibi burada herkes yolun tam ortasında duruyor. Yani Karataş'ı bilenler bilir zaten böyle. Yani şimdi bir şey de söylemek istemiyorum ama <laughs> yani çoğunluğu garip insanlarla oluşan bir bölge, öyle söyleyeyim.
Şöyle bir çıktık. Baktık gelenimiz gidenimiz yok. Araba hemen patiye düştü. Yani araba bu arada şunu söyleyeyim ilk izlenim olarak. E, pati atmaya çok hani elverişli bir araba, anladın mı? Hemen hani hiçbir şey yapma. Sadece böyle birazcık direksiyonu döndür. Biraz da gaza aban. Araba direkt olarak yanlamaya başlıyor. Hani tek atıyor, yanlıyor direkt olarak. Drift arabası gibi bir şeyler yani. Zaten biliyorsun bunlar arka çekerli. Önden çekerli olan Toros vesaire var eski arabalardan ama bunlar arka çekerli olduğu için hani yanlamaya da müsait. Ha tabi yanlamak bu arabada akıl işi mi desen hayır değil.
Ha tabii anlamak var akıl işi mi desem, hayır değil.
Şöyle şuradan gün batımına doğru gidelim. Bir sağa doğru şey sola doğru bir dönelim. Bakalım orada neler var neler yok. Onun işte motoru sağlam. Şöyle göstereyim. Devir saati vesaire gözüküyordur inşallah. Şöyle bastığın zaman bayağı bir gidiyor araba. Ama burada basamıyoruz çünkü çoğunlukla yokuş olduğu için yokuşun ardısı hiç gözükmüyor. Ve şu arabadaki gibi mallar olabiliyor bazen.
Yan yana geçen geceler unutulur gider mi? Acılar birden biter mi?
Onlar da işte görüyorsun yolun kenarına direkt park ediyor. Karşıdaki arabada karşı şeride geçmesi gerekiyor. Falan filan. Onun dışında arabanın fiyatından bahsedeyim. Zaten başlığa da yazdığım gibi arabanın fiyatı otuz dokuz bin lira. Hani otuz dokuz bin lira Şahin S. Şimdi hani bu, bu arabalara bu paralar verilir mi? Verilmez. Yani bu arabanın benim gözümde ederi hani maksimum on bin lira maksimum, yani öyle söyleyeyim. Etmesi gereken fiyat maksimum on bin lira ki o bile fazla. Çünkü arkadaşlar bunlar teneke yani. Hani Allah korusun ufacık bir kazada arabanın her tarafı yok oluyor. Yani arabanın parçasını bulamıyorsun. Hani arabanın ön tarafını başka bir yerden topluyorsun, arka tarafını başka bir yerden topluyorsun. Güvenliksiz arabalar, hani Allah korusun en ufak kazada, en ufak çarpışmada başına çok fazla risk getirebilecek arabalar. Hani can güvenliği hiç yok. Hani emniyet kemeri falan hiçbir şey seni korumaz. Zaten airbag falan hak getire. Öyle şeyler yok. Onun dışında ee, yani otuz dokuz bin liraya bu araba şu anki piyasasına göre normal. Yani bayramdan önce hani fiyatlar vesaire bayramda büyük ihtimalle çoğalır. Bu arabayı da alırken hani en çok hoşumuza giden özellik kendinden ses sistemi vardı. Kendinden ses sisteminin dışında bagajda falan hep woofer'ı falan vesaire var. Onun dışında hani kendinden ses sistemi haricinde ee, motoru bayağı sağlam. Hani birkaç tane ustaya vesaire de götürdük. Motoru gerçekten bayağı iyi. Hani o tür özellikler hoşumuza gitti. O yüzden biz de dedik yani bu araba alınır, bu araba kullanılır. Şöyle virajımıza yavaşlayalım. Ha bir de bizim arabamız normale göre biraz daha basık işte dediğim gibi basacağım ayağına arabayı zaten hani yaylarını vesaire kesmişler. Araba biraz basık. İşte arabanın basık olmasından kaynaklı olarak virajı alırken ister istemez daha güzel bir performans gösteriyor. Yani tofaşım mofaşım demiyor. Bayağı rahat dönebiliyor virajları. Çünkü normalde biliyorsun birazcık e, kalkık bir araba bile olsa hemen yan yatmaya başlıyor Tofaşlarda. Burası da bayağı keskin bir yolmuş. Açıkçası nereye çıktığını da bilmiyorum ama bu şekilde biraz daha devam edeceğiz gibi gözüküyor bu yoldan. İlk fırsatını yakaladığım zaman U dönüşü yapmaya çalışacağım. Biraz daha şöyle yürüyelim. Ha bir de ayrıca arabanın kendi ses sistemi dışında bir de xenon farları var. Yani böyle böyle ufak tefek şeyler. Zaten Şahin'de biliyorsun hani sonuçta ne olabilir yani böyle şeyler seni mutlu edebilir. Ha e, arabada klima yok, sadece kalorifer var. Bir de fazla bastığın zaman araba her tarafından sıcak hava ge- geçiriyor içeriye. Öyle öyle eksileri var. Mesela bu adam yola park etmiş. Biz şimdi bunu bekleyeceğiz. Bir de Şahin'de vites atarken e, asla üçten bire atamıyorsun. üçten bire atarsan vites şişme yapıyor. Şişme de yapınca Allah korusun vites yani şanzıman falan kırılabiliyor. O yüzden teker teker hani dörtten üçe, üçten ikiye, ikiden üçe falan filan bu şekilde tek tek ilerlemen gerekiyor. Hani yoksa çok fazla zarar veriyorsun şanzıman. Ha, bu arabanın da bir artısı işte şanzımanı yeni. Bir de artı olarak motoru vesaire var. Xenon farları var. Yani ufak tefek şeyler. Hani arabanın da zaten dışından da gösterdiğim bir tane video çekeceğim Allah'ın izniyle.
Bak mesela burada bizim araba çok rahat yanlar yani. Gaza dokunduğun anda hemen tak diye yanlamaya başlıyor. O yüzden biz yanlamayalım. Sakin sakin gidelim. Şurada da bir U dönüşü yaparız. Olmazsa aynı yolu geri geliriz. Ee, umarım içeriye fazla ses gelmiyordur. Hani fazla ses geliyorsa yapacak hiçbir şey yok ama hani camları vesaire kapattık bu sıcakta. Ee, bu abimiz biraz kararsız gibi gözüküyor. Sinyal vesaire çok vermeye yanaşmamış galiba. Şöyle geldik. Bizim araba burada batar çıkar, her şey olabilir. O yüzden işte efendi efendi gerimize takalım. Evet, gazımız da kırmızıya da döndü. Şurada göstereyim şu tarafta. Hani bu da artık eve dön demek oluyor. Bu şekilde rahat çıkabiliriz aslında. Direksiyonumuz tabii ki hidrolik değil. Onun dışında çevirmişken aklıma geldi zorlanınca. Tabii ki direksiyonumuz hidrolik falan değil. Gayet el gücünle, yüzde yüz olarak el gücünle çeviriyorsun. İşte bunun da taktikleri ne? Hani e, araba hareket etmiyorken direksiyonu çevirmemen gerekiyor. Araba hareket ediyorsan, hareket ederken direksiyonu çevirirsen hani ne oluyor? Daha rahat dönüyor. Şu an bir viraja girerken ikiye taktık. Evet, arkadaki abimiz biraz agresif bir abi. Biraz basıyor ediyor, bir şeyler yapıyor. Hani yol müsait olsa ben de basacağım ama maalesef yol müsait değil. Virajlar çok keskin. Evet, araba hakkında bunlar zaten bir altı motor, Tempra motor, motoru. Hani araba hakkında böyle şeyler var. Torpidosu vesaire yeni. Ama mesela bunun torpidosunu hani belki de bir ihtimal yüksek torpidoyla değiştirebiliriz. Bu arada arkadaki araba virajda kaldı. Bizim yerimizde kaldı. Virajı dönemedi büyük ihtimalle. Yani Şahin de olsak her türlü farkımızı ortaya koyuyoruz. Araba hakkında anlatacaklarım bunlar. Sizi de biraz arabayla baş başa bırakayım. Bu şekilde. Yine yolda aklıma bir şeyler gelirse anlatırım. Onun dışında şu şekilde gidelim. Gazımız tekrardan yeşile çıktı. Tekrar kırmızıya döndü. <laughs> Kendi kendine bir şeyler deniyor. İnşallah bizi yolda bırakmaz, eve kadar götürür. Tabii evden de petrole gitmek bambaşka bir mesele ama inşallah götürecektir. Öyle o açıdan duacıyız diyelim. Bana yol mu verdin? Evet, böyle tatlı abiler gibi olun. Yol verin. Şöyle dönüşümüzü alalım. Arkadaki abi de bir sinyal verince ben de döneceğim kardeşim diyerekten sinyal verdi.
Evet, bir de bizi geçebileceğini düşündü. Ama geçemedi. Sağlık olsun. Olabilir. Abiye de üzülmüyor değilim. <laughs> Adam yine geride kaldı. Yine morali bozuldu. Yine kalbi kırıldı. Olsun. Olsun. Olabilir.
Yan yana geçen geceler unutulur gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Olabilir. Yani arkadaşlar bu da tempo motor bir Şahin ve motoru sağlam. Dolayısıyla araba uçabiliyor bazen. Hızlı gidebiliyor. Bunları garipsememek lazım ama burada mecburen biraz yavaşlayacağız. Şu arkadaki öndeki traktör abimizin hızı bu yani. Ona diyecek hiçbir şey yok. Sollayamam da döneceğim aynı zamanda. O yüzden şu şekilde yavaşça bir dönüşümüzü alalım. Bir bakalım neler var neler yok. Evet, abimiz de baktı. Yanında da kız varmış. Keşke abimize yol verseydik. Ama nereden bilelim yani. Adam öyle agresif hareketler yapınca biz de. Gazımız tekrardan yeşile döndü arkadaşlar. Garipsemeyin böyle şeyler artık. Ama araba yorulduğunu seslerinden belli ediyor. Bence güzel bir video oldu. Eve de vardık. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar aşağıda beğen butonu var. Oradan beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bana destek olabilirsiniz. Hani bu sıcakta camlar kapalı size video çektim. Hani umarım siz de beğenmişsinizdir. Videoların devamı gelir. Beğenirseniz eğer. Herkese şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.